Kahveye geldi.
Nasıl kahveye geldi?
Geldi, lafını söyledi, gitti.
Nasıl gitti Cemal?
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti.
Kaç kişi bastı?
Bir o, bir de ondan kara bir oğlan.
İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal?
Halit Ağa, benim aklı bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kadar hasım gördüm, böylesini görmedim. Koca kahveyi kestane yaptı, çizdi gitti.
Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok. Borçlu olsak bu kadar rahat konuşamayız. Ama borçlu olanlar rahat konuşamıyorlar. Biz Holocaust cenderesinden geçmedik. Öyle bir durumumuz da yok. Çünkü insana saygımız bizim çok çok farklıdır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeref ve haysiyetini her şeyin ve herkesin üzerinde tutarım.